Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl bir kurban hapishanesi yapılır onu göstereceğim. Diyorsunuz ki Ferit'in bir tane videosunda kurban kesme videosunda kurbanı kaçırmıştı. Ve kurban kesmek yerine marketten 2,5 kilo daha almış. Kuzu 2,5 kilo kuzu eti almıştı. Şimdi ona göstereceğim mükemmel kurban kaçamayacak bir hapishane yapacağız. Önce 1.19'da olmanız lazım. Güçlendirilmiş demir taş, derin taş alıyoruz. Bu süs için olacak. Şimdi sizin eviniz olursa o evinizin içinden veya arka bahçesinden kurbanlığa giriş yeri yapacağız. Şimdi biz katman kayası alıyoruz. Şimdi size demir çubuklar koyuyoruz. Demir çubuklar alıyoruz. Ben bir malzemeleri alayım geleyim. Arkadaşlar ben böyle bir yer yaptım. Bu sayede buradan kurbanları şey diyeceğiz. Şimdi ben buraya kapı koymayı unutmuşum. Şöyle. Bakın şöyle koyuyorum kapıları. Buraya nasıl girilecek sorusu varsa burası da başka bir yerden girilecek. Şimdi buranın girişi tam olarak buradandır. Buradan binaya girilecektir. Böyle olmuyor. Durun. Şöyle oluyor mu? Niye olmuyor ya? Böyle. Arkadaşlar şimdi şöyle yapıyoruz. Bakın. Buradan kapanmıyor. Durun. Buradan kapanmıyor. Bakın. Böyle oldu. Tamam.
Şimdi buraya geldik. Aslında burası her yerden gidileceği için pek de işe yaramaz yani. Şuradan şöyle. Ne olmuyor? Ah. Hayır. O zaman ben şöyle yapayım. Arkadaşlar bir kurbanı korumak gerçekten yani bu kadar zor. Cebimdeki eşyalara bakarsak üstte lav da görünüyor. Siz bu arada istediğiniz hayvan yapabilirsiniz. Ben inek olarak gösteriyorum. Ondan sonra işte burada hayvanlar var. Mesela tavuk, inek, koyun, keçi de yapabilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz yani. Şurayı da havalandırma için yaptım. Işık gelsin diye. Hem hava gelecek hem ışık gelecek. Mantıken burayı da koyunlar bulabilir ama burayı kapatıp başka bir giriş daha yapmayacağım. Burası böyle duracak. Şimdi şöyle, tamam. Bakın şöyle yapıyorsunuz ama bir sıkıntı, bir arıza çıktı. Tamam. Olmuyor. Nasıl? He, oluyormuş. <laughs> Neyse. Aslında şöyle olabilir. Ama benim şuraya kapat. Hop, tamam. Tamam. Bunun yerini de değiştirelim. Bu üste geldiği için nasıl bir şey yapsak ki? Şöyle. Aynen. Arkadaşlar ben şuraya da şöyle yerleştiriyoruz. Ondan sonra girilebilir hale aldı. Şöyle kapatalım. Planımız devreye girer yoksa. Şöyle.
Tamam. Kurbanlık başlar. En önemli başlardır. Şimdi bakalım şöyle atabiliyor muyuz? Tamam. Bakın burayı da şöyle yapalım. Böyle açılsın. Sahibi şöyle. Buraya gelir de acaba bu şeyler mi ya? Aynen oluyor. Bakın buradan bir kurbanlık hapishanesi yapacağız sizlerle. Şöyle bu arada şöyle. Tamam. Şuradan açılsın. Şöyle açılsın. Şu parmaklıklara da gerek yoktur herhalde ya. Çıkart bakalım. Zaten iyi ışık alıyor burası. Hoppala. Siz bu arada böyle bir ev yapmak için istediğiniz bloğu kullanabilirsiniz. Yine ben koruma için böyle bu blokta yaptım. Şimdi hapishanemizi yapacağız. İki kapılı. Üstünde lav olacak. Gerçekten bu hayvanlar akıllı, kaçabilirler. Şöyle. Şimdi ben nasıl olacaktı bu ya bu? Dur. Durun şöyle. Hoppala. Tamam. Oldu herhalde. Şimdi şöyle birleştirelim. Arkadaşlar sıkıntı yok. Bu kurban asla buradan kaçamaz. Kurbanın kaçması için o 40 fırın ekmek yemesi lazım. O kadar yani ama bu kurban olduğu için 40 fırın ot yemesi lazım. Fırın ot değil de yani. Neyse konuyu uzatmayalım biz. Yapmaya devam edelim. Şöyle ben uçlarındaki şeyleri mi yapsam? Yok yok ya. Tamam. Tamam bundan sonra çıkamaz. Eminim arkadaşlar ben buna çıkamayacak kurban.
Hatta şöyle de olacak. Buraya ben bir geçiş sistemi yapacağım ya. Tünel yapacağım yani. O tünelden geçip kurbanı kesebiliriz. Yani anladınız. Şöyle kurban çıktınız, buraya geldiniz. Sonra kapıyı açıyorsunuz. Şalter koyup açıyorsunuz. Sonra kurbanı kesiyorsunuz. Hapishanede keseceğiz yine çünkü olmuyor. Yine kaçabilir. Sıkıntı olur. Şöyle kurban şeyinin üstünü de lavla kapatacağım bu arada. Hatta kurbanı biz koyalım ilkten. Ama bu da kaçmasın yani. Zaten kaçamayacak bu da. Eminim ben buna. Koyuyorsunuz. Böyle çıkamıyor. Üstüne başka bir şey diyeceğim de şimdi dur. Tamam. Şimdi şuraya şöyle. Tamam. Şöyle bir tane daha ekleyelim. Şimdi ben bunun üstüne lav sarkacağım. Şimdi siz de bunu yapabilirsiniz. Şöyle şöyle yapalım. Bu arada bu güçlendirilmiş derin taşı bulmak için sizin 1.19 sürümünde olmanız lazım. 1.16'da olursanız çok kötü. Aslında bu sürüm herkes açısından bayağı da bir iyi oluyor. Yani örneğin hep düşünüyor, hep hayalinizde olan sürüm 1.19 mu? Evet. Minecraft Trial'la 1.19 sürümü neredeyse aynı gibi. Meyveler, o şu bu derken ama sadece hayatta kalma modu, sadece Trial'da hayatta kalma modu olduğu için bu birazcık kötü olabilir. Ama olsun. Yine de ikisi de güzel. Bir diğer kötülüğü ise orada süre olmasıdır. Yani süre olmasa Trial güzel güzel bir Minecraft sürümü olabilirdi.
Yani eminim ki bu trial hayatta kalmayla devam edip süresi de duracaktır. Şimdi bizim buradan şöyle tünel açmamız lazım da benim şuraya bir katman önlemi yapacağım. Ferit bu taktiği yaparsa bence kurbanı bir daha kaçamayacak. Yapsın yeter ya. Hakikaten kaçamıyor hiç. O koyun o kaç saatte çıkartır bunu. O sırada siz yakalarsınız kurbanı. Kesersiniz. Arkadaşlar şimdi siz de belki bunu yapabilirsiniz. Kurban bir daha buradan kaçamayacak. Ben şuradan bir çizgi çıkartayım. Ve bu kurban üstten, yani bu kurbanın üstünde lav da olacak. Şurası boşmuş. Şimdi buraya lav ekleyeceğim. Hemen geliyorum. Şimdi bakın. Bu kurban kaçabilir. Sıkıntılı bir kurban. Kaçmasın diye önlemler alıyoruz. Üstüne ben şimdi lav ekleyeceğim. Buranın üstüne. Sonra şöyle. Bakın şöyle ben bir şey yapacaktım. Bu üstte ya. Şimdi bakın bunlardan da ekleyeceğiz. Bu cilalı derin taş aslında şu güçlendirilmiş derin taşın bloğu. O yüzden yani basamağı bloğu değil de bundan koyacağım ben o yüzden. Şöyle güzel güzel duracak ya, eminim. Tamam. Benimki çok güzel oluyor ya. Hı, tamam. Arkadaşlar şimdi bununla işimiz bitti. Lavları döşemeye başlayalım. Vallahi üstünü lav havuzuna çevireceğim ben söyleyeyim. Hop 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 hop. Tamam. Bakın şöyle buraya bolca lav koyun.
Kaç kova lav koyduğumu sormayın. Bayağı fazla koydum. Tamam. Şimdi bu lav havuzu aslında çok sıcak. Bak terle bak. Akıyor lav damlaları. Eğer bir de şuraya sivri damla taş koysaydım. Durun. Şöyle. Şuraya tam sivri taş damlası koysaydım. Belki inek ölebilirdi. Çünkü sivri damla taş bildiğiniz üzere lavı yayıyor. Yani her sıvıyı yayıyor. Örneğin su, kar tozu, lav falan filan. Ben şimdi o tüneli bulacağım. Ve bir tane ışık kaynağı bulmayı unutmuşum. Benim en sevdiğim ışık kaynağı deniz feneri. Çok güzel, harika duruyor. Eminim buraya da harika duracaktır. Şimdi şöyle bakalım, inelim bir. Tamam. Ya niye ben bunu yapamıyorum ya? Hop. Hop. Aa, çıktım. Çıktım. Hop. Hay ben böyle işe başlayacağım ya. Heh. Ben buraya... Ha, tamam. Değiştirmişim. Tamam. Arkadaşlar şimdi buraya geldik. Şöyle. Bu arada koordinatlara da bakacağım. Yani ben birleştireceğim burayı. Şimdi şöyle. Abi ben buraya şey koymayı unutmuşum ya. Dur dur dur. Şöyle koyalım. Yeter ki kurbanlar kaçmaz. Şöyle. Yere gidelim. Tamam. Bundan sonra kurbanlar kaçmayacak. Şimdi ben o taraftan da yapmam lazım ya. Benim bir kırmam lazımdır.
Ya bu nasıl açık lan? Ha, içeriden açık herhalde. Şimdi ben buradan da şey diyeyim. Ha dur, ben oranın koordinatını da almadım. Dur dur, şuradan gideyim ben bir. Ay, ay. Oh. Arkadaşlar bunlar da böyle oluyor işte. Şimdi ya vallahi ben şuna sinir oldum ya. Arkadaşlar çok rahat da hareket edemiyorsunuz yani böyle de. Oradan gideceksin, oradan gideceksin, oradan gideceksin. Benim koordinatı alacaksın. Neyse, koordinatı alalım. 25 yok. 25. Ama bak kat sınırını buldum, 6. Ben anlamadım ama. He, kazanan aşağılardayız biz. Yukarıları mı biliyorsunuz ki sonsuzluk. Bilemedim. Neyse. 25 şeye doğru gideceğiz. 25 koordinatına gideceğiz. Oradan da yani. Canım. Lav geliyor. Hay ben böyle işi. Lan lava geliyor. Hay ben böyle işe ya. Lav geldi. Böyle de tahmin etmemiştim yani. Yok ettim şalteri. Yok etmiş. Lan. Hah. Şalteri yok etmiş ya. Şöyle inmiş. Hay ben böyle gidiyordum ya. Neyse. Şöyle gideceğiz artık. Şöyle kapatalım. Tamam. Ben buraya gidersin. Şöyle.
Çok ışıksız oldu burası. Tamam. Şöyle yapalım. Mi? Ya buradan olmayacak mıydı ya? Ben geri mi koordinat alsam, yukarıya mı baksam? Bakalım bir. Hay ben böyle işe ya. Daha varmış. Buraya ray sistemi yapacağım. Arkadaşlar böyle uzun oluyor. Şöyle. Hemen lan. Ray sistemi yapacağım ben buraya. İlk önce hatta kılıcımızı da alıp kurbanı keselim. Şöyle kılıç. Şimdi kılıcımı aldım. Şöyle en fazla 9 tane vagon alacağım. Şöyle tamam. Şimdi başka şunu alacağız. Arkadaşlar video bitecek herhalde buralarda. Şimdi bizim şeyimiz her şey tamam mı? Şöyle adını tamam. Tamam. Şimdi ya tamam. Şimdi şöyle arkadaşlar video bitecek. Şimdi şöyle nereye? Şöyle arkadaşlar şimdi yapacağız. Durun, yanlış tarafa gidiyorum. Şimdi ben sandığı buraya koyacağım. Burada vagonlarımız olacak.
Yani bunun anlamı sınırsız vagon demek. Böyle Ferit gibi uzatacak halimiz yok yani. Birinci, iki, o diyordu ya, birinci asansör bozulunca ikinci kullanırsın, ikinci bozulunca üçüncü, üçüncü bozulursa dördüncüyü kullanırsın, dördüncüyü kullanırsın, dördüncü bozulursa beşinciyi kullanırsın. Ama yok, biz uzatmayacağız öyle. Şöyle gidiyor mu? Tamam. Bunlara da bir de güç vereceğim ya. Hepsinin bir gücü var. <laughs> Dur lan şuraya bir tane şey ekleyelim. Fener ekleyelim. Tamam. Şimdi bu gidiyor, gidiyor, gidiyor ama buraya yayamıyor. Şöyle. Tamam. Hadi. Tamam. Arkadaşlar şimdi şöyle. Şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Gitsin. Ah. Gitsin diyordum ki. Oo. Şöyle, şöyle. Tamam. Şöyle. Arkadaşlar şimdi bitti. Hemen gidiyoruz. Ben ön tarafı temizleyeyim. Arkadaşlar şimdi kurban kesmeye gidiyoruz. Şöyle. Tamam. İndim. Şimdi buraya merdiven eklemeyi unutmuşum. Hemen şöyle. Şöyle. Tamam. Şimdi hadi tamam. Şimdi Allah, şalteri kırdık. Neyse. Hop. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala. Allah. Allah'ın izniyle kesiyoruz şimdi. Kolay kestik bayağı bir. İçinden iki et ve deri çıktı. Kurban hiç kaçamadı buradan arkadaşlar. Ben kapıyı açtım ama hiçbir yere gidemedi. Böyle dolandı. Hiçbir yere gidemeyecek bir hapishane yaptık. Umarım videoyu beğenirsiniz. Like atın, abone olun. Herkese görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.